Beyniniz düşündüğünüzden çok daha hızlı çalışabilir. Ama doğru yöntemleri biliyor musunuz? Bugün zihninizi nasıl hackleyebileceğinizi göstereceğim. Hadi başlayalım. İlk yol, egzersiz yapın. Sadece kaslarınızı değil, beyninizi de çalıştırıyorsunuz. Araştırmalar gösteriyor ki düzenli fiziksel aktivite beynin hipokampus bölgesini büyütüyor. Bu bölge öğrenme ve hafızadan sorumlu. Günde yirmi otuz dakika tempolu yürüyüş, bisiklet sürmek ya da basit esneme hareketleri bile yeterli. Unutmayın, harekette bereket var. Beyniniz içinde. İkinci yol, derin nefes alın. Çoğumuz gün içinde sığ nefesler alıyoruz, farkında bile değiliz. Bu, beyninize daha az oksijen gitmesi anlamına geliyor. Basit bir egzersiz. Burnunuzdan dört saniyede derin bir nefes alın, yedi saniye tutun ve sekiz saniyede yavaşça verin. Bu teknik sinir sisteminizi sakinleştirir ve odaklanmanızı hızla artırır. Bir toplantıya girmeden önce, önemli bir karar vermeden önce sadece bir dakika derin nefes alın. Farkı hemen hissedeceksiniz. Üçüncü yol, yeni şeyler öğrenin. Beynimiz tıpkı bir kas gibi. Ne kadar çalıştırırsak o kadar güçlenir. Yeni bir dil öğrenmek, basit bir enstrüman çalmak, hatta farklı bir yemek tarifi denemek bile beyninizde yeni bağlantılar kurar. Bunlara sinaptik yollar denir. Ne kadar çok yol, o kadar hızlı bilgi işleme. Küçük adımlar atın. Bugün yeni bir kelime, yarın yeni bir kavram. Bir yılın sonunda yepyeni bir zihne sahip olabilirsiniz. Dördüncü yol. Aynı anda birçok şey yapmayı bırakın. Bunu çoğu zaman bir yetenek gibi anlatıyoruz. Oysa bilim diyor ki, multitasking yapmak beyninizi yavaşlatır. Hata yapma oranını artırır. Çünkü beyin her seferinde bir işten diğerine geçiş yapmak zorunda kalıyor. Bu da bilişsel geçiş yükü yaratıyor. Çözüm basit. Öncelik listenizi belirleyin. Her defasında sadece bir göreve odaklanın ve onu bitirmeden diğerine geçmeyin. Beşinci yol, kaliteli bir uyku uyuyun. Derin uyku sırasında beynimiz gün boyunca öğrendiğimiz bilgileri düzenler, gereksiz olanları siler, önemli olanları ise hafızaya kazır. Bir nevi beyin temizliği yaparız gece boyunca. Stanford Üniversitesi'nin yaptığı araştırmaya göre yeterince uyumayan bireylerin karar verme ve problem çözme hızları yüzde otuz düşüyor.
Uykusuz bir beyin, yavaş bir beyin demektir. Bu yüzden yedi ila sekiz saat uykuya yatırım yapmak, zihin hızınızı artırmanın en kolay yolu. Beyin, senin en güçlü silahın. Ama ona doğru davranmazsan zamanla paslanır. Bugün anlattığımız bu beş yöntemi hayatına küçük küçük ekle ve haftalar içinde zihnindeki değişimi fark et. Unutma, zihnini hackle, geleceğini değiştir.